Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Endemik Yayınları TYT Alfa Kimya soru çözümleriyle beraber olacağız. Evet, 8. soruya bakıyoruz. 8. soruda diyor ki elementler ve bileşiklerle ilgili olarak yukarıda verilen ifadelerden doğru ve yanlış olarak sınıflandırılması aşağıdakilerden hangisi doğru olarak verilmiştir? Bir elementin bütün atomları eşit sayıda proton içerir. Evet, aynı elementten bahsediyorsa zaten bunların proton ya da atom numarası ya da çekirdek yüklerinin aynı olması gerekecek. Birincisi doğrudur. Bileşikler elementlerin rastgele oranlarla bir araya gelmesiyle oluşur. Arkadaşlar burada rastgele oran karışım için geçerlidir. Bizde bileşikler belirli oranlarla birleşirler. O yüzden ikincisi yanlış. Üçüncüye geldiğimizde elementler fiziksel ve kimyasal yollarla daha basit maddelere ayrılmaz. Bileşik deseydi ayrılırdı. Bu da doğru. Doğru yanlış doğruya gideceğiz. Birincisi doğru olacak. İkincisi ise zaten şunu ve şunu sildik. İkincisi yanlış olacağı için bu şık da gitti. Üçüncüsü de doğru geleceği için cevabımız C şıkkı gelmiş oldu arkadaşlar. Evet, 9. soruyla devam ediyoruz. X, Y ve Z elementleriyle ilgili bilgiler veriliyor. Bu elementlerle ilgili hangisi doğrudur şeklinde söylemiş. X elementi halojendir, yani 7A grubunda bulunduğunu. Y elementi alkali metal, yani 1A grubunda olduğunu. Z elementi toprak alkali, alkali toprak alkali, bu da 2A grubunda olduğunu söyleyebiliriz. Y'nin değerlik elektron sayısı Z'ninkinden fazladır. Şimdi Y nerede arkadaşlar? 1A. Z nerede? 2A. Bunun değerlik elektronu 1 iken bununki 2'dir. Y'ninki Z'den fazla değil. Birincisi yanlış geldi. X elementi serbest haldeyken X2 molekülü şeklindedir. X dediğimiz nedir mesela? Örnek olarak floru, kloru verebiliriz. F2, Cl2 şeklinde bulacak. O yüzden moleküler halinde bulunur. Doğru. Y'nin X ile yaptığı bileşikler iyonik bağlıdır. Bakın Y dediğimiz metal, X dediğimiz ametaldir. Metal ametal arasında iyonik bağlı bileşik oluşur. Bu da doğru. Bundan dolayı cevabımız D şıkkı gelmiş oldu arkadaşlar. Evet, 10. soruyla devam ediyoruz. Diyor ki 3 tane madde vermiş. Yukarıda verilen taneciklerin çaplarına göre karşılaştırılması aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? 3 elektron alan X. Bakın X 7'yi yazdım. 3 elektron aldığına göre 10, burası eksi 3. 2 elektron veren Y Bakın 12'ye 10 oldu. Artı 2 yaptık. Nötr Z. Z'nin de 10'a 10 olduğunu söylüyor. Diyor ki taneciklerin çaplarına göre karşılaştırılması. Şimdi bunların hepsinin neyi aynı? Arkadaşlar elektron sayıları aynı. Elektron sayıları aynı ise proton sayısı büyük olanın çapı küçük olur. O yüzden Y'nin çapı en küçük. Sonra Z, proton sayısı en küçük olanın da çapı en büyük olacaktır. O yüzden 1 numara büyüktür 3, sonra büyük 2 şeklinde geldi. 1, 3, 2 ile cevabımız D şıkkı gelmiş oldu arkadaşlar. Evet, 11. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Burada Aycan ve Çağrı diye iki arkadaş vermiş. Aycan ve Çağrı sıvılar ile ilgili bildiklerini tabloda yazmışlar. Buna göre Aycan ve Çağrı'nın yazdığı ifadelerden kaç tanesi doğrudur? Şimdi Aycan'la başlayalım. Diyor ki sıvılar her sıcaklıkta buharlaşır. Bu Aycan'ın için doğru bir tanımlamadır arkadaşlar. Birincisi doğru gelmiş oldu. Nemli havada sadece azot, oksijen ve argon gazı bulunur. Hayır, onun dışında da diğer gazlar bulunmaktadır arkadaşlar. Çok az miktarda da olsa bulunur. Sıvının buhar basıncı bulunduğu ortamın dış basıncına eşit olduğunda sıvı kaynamaya, buhar basıncı dış basıncı eşitse sıvı kaynamaya başlar. Bakın burada iki tanesi geldi. O yüzden bunu sildik. Bunu sildik. Bunu da silmiş olduk. Geldik Çağrı'ya. Çağrı da diyor ki havadaki nem arttıkça sıcak havalarda hissedilen sıcaklık düşer. Arkadaşlar nem artarsa bunaltıcı bir şey olur. O yüzden daha da hissedilen sıcaklık artacaktır. Bu yanlış. Sıvıların akışkanlıkları viskozite ile doğru orantılı demiş. Doğru değil, ters orantılıdır. Çünkü viskozite akmaya karşı gösterilen dirençtir. Bu da gitti. Aynı ortamda kaynayan sıvıların buhar basınçları dış basınca eşitlendikleri için hepsinin birbirine eşit olacaktır. Burada da bir tanesi geldi. Çağrıda 2 değil 1 olacak. O yüzden cevabımız C şıkkı gelmiş oldu arkadaşlar. Evet, 12. soruya baktığımızda X, Y, Z çözeltilerinin özellikleri yukarıda verilmiş. Buna göre X, Y, Z çözeltileri aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. X ile Y çözeltileri karıştırıldığında nötrleşme tepkimesi gerçekleşmektedir. Nötrleşme tepkimesi bakın kimle kim arasında olur? Asitle baz. Yani biri baz, biri asit, biri asit, biri baz, baza asit, asite baz ve asite baz şeklinde oluyor. Z çözeltisi X çözeltisiyle nötrleşme tepkimesi verirken bakın Z X ile nötrleşme verecek. O zaman Z bakın X ile nötrleşme verir. Verdi. Bakın verdi. Bu da asit, bazlı asit ama bu da asit, bu da asit. O zaman bunlar vermez, veriyordu. Muhtemel cevabımız gelecek. Y çözeltisiyle tepkime vermemekte. Z, Y ile tepkime vermeyecek. Ama burada da bakın verdiğini görüyoruz. O yüzden cevabımız E şıkkı gelmiş oldu arkadaşlar.
Evet, 13. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Kütlece %28'lik 200 gram tuz çözeltisine 84 gram tuz ile 416 gram su ilave ediliyor. Buna göre oluşan tuz çözeltisinin kütlece yüzdesi kaçtır? Şimdi bunda ilk önce şöyle yapalım bakın. %28'e ne kaldı geri? 72. Peki bize ne kadar diyor? 200 gram diyor. 200'de ne olacak? 200 bunu yaparsak 2 katı 56'ya 144. Peki 84 gram tuz getirdim 84'ü buraya. 416 gram onu da getirdim buraya. Bakın topluyorum. Ne yapıyor burası? Şurada bir 0. Burası 140 geldi. Bakın burada bir 0, 4, 1 daha 5, 6. Şöyle de 560, 140 daha 700 bulmuş olduk. 700'de 140 ise yüzde kaçtır? Bu bunun 7'de 1'i, 7'ye bölersen 20'ye 80. Buradan da %20'lik olduğunu bulmuş oluruz arkadaşlar. Evet, geldik 14. soruya. X, Y, Z saf maddelerinden oluşan bileşiklerine ayrılmaktadır diyor. Buna göre aynı koşullarda hangileri kesinlikle doğrudur diyor. X ve Y karışımı ayırma hunisiyle ayrılıyorsa sıvıya sıvı, süzme ayrılıyorsa bak bu sıvı, bu da katı şeklinde olacaktır. Her iki karışım da heterojendir. Arkadaşlar ayırma hunisinde sıvı sıvı heterojen karışım, süzmede de sıvı katı heterojen karışımlar ayrılır. O yüzden kesinlikle doğru. Z'nin fiziksel hali katıdır. Evet, bakın X'in katı olamayacak çünkü üstte de bağlantısı var. Bu da kesin. X ve Z'nin yoğunlukları farklıdır. Hangisi aynı da olabilir, farklı da olabilir. Bununla ilgili net bir bilgi söylemiyor. Çünkü dibine mi çöktü, üstünde mi durdu, İşte kumlu su mu, talaşlı su mu bilmediğimiz için bir şey diyemiyoruz. O yüzden kesin sorusuna diyemedim. Cevabımız C gelmiş oldu arkadaşlar. Evet, bu şekilde endemik yayınlarının TYT Alfa denemesinin kimya soru çözümlerinin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Teşekkür ederiz arkadaşlar. adekbkm.com'u da aynı zamanda inceleyin. Tavsiye ederiz. Orada da yüklüyoruz. Kendinize iyi bakın. Teşekkürler.